Allahu Akbar.
Ne oluyor lan?
Allahu Akbar.
Şey, e, ananı... Çete bakıyorum, bak bakamıyorum. Adam orada Recep Tayyip Erdoğan atıyor, bilmem ne atıyor. Bakamıyorum, anlamıyorum yani. Çete bakıyorum, Kemal Kılıçdaroğlu atıyor. Herif taşak gibi keyfine kullanıyor. Diğeri görüyor, o da atıyor. Diğeri görüyor, o da atıyor. Ben işin altından kalkamıyorum. Sonra diğeri geliyor, meme atıyor, o atıyor, taşak atıyor. Zakarango la kamanga, la karango zakaronga, ola kanda makaranda kokolanda okola onda, ala konda makaronda, ala ole ole lole we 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 we.
Yemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük.
O ananı bir sikerim seni. Ya <laughs> yeter. <laughs> Yeter. Yeter. Bir tane kahpe evladı yayında bana ve size burada Allah'a küfür ediyordu. Senin işte sülalenin içinden geçeyim falan diyordu. Ben de gittim artık dayanamadım. Buna bir sövdüm. Üstüme kaldı. Avradını siktiğimin interneti. Evet. Ananı avradını. Yanlış yerde durdum. Bilgisayar kasıldı. Twitch, uh, my computer is cussing. Şey İngilizcesi neydi lan, korkuyorum. Şey my, my P C is şey e, neydi lan? E, İngilizcesi neydi? Dropping, drop, dropping, dropping. When I push the space button, when I push the space button, my computer is block dropping. Please don't ban me. I don't know what is going on. I am I am pushing the space button in here, but the computer's C P U is C P U, C P U işlemcisi is takılan. I am gonna show you the alien footage in the Miami, Fort Lauderdale car park in the police in the, in the club in the sexy lady'ler bize geldiler, damdan düştüler. La mista loba loba la bombastic bilo jimnastic ola la la bamba la de la bamba papi chulo papi papi benyamin sosi mosi kole mala taka taka la kamaga ole cantara manta la kasaka maka na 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 na. Anlamam, anlamam, anlamaya ananın am, am, anla, anlam. Ah, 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 ah.
Bana bak Halim. Yüzüne otururum. Yeter, soyunacağım artık. Ondan sonra sinirlerim bozuldu. Canımı çok sıkıyorsunuz. Bak benim canımı sıkmayın bak. Götü açarım. İndiririm donu götüm. Bir indiririm açarım bak. Beş gün banlarım ama geri gelirim bir daha açarım. Diyetlerini oluşturan lifli bitkileri parçalama mala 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 ma, ma. Allah! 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 Affedersiniz. Ben Beşiktaşlıyım oğlum. Biz anlamayız. Gol ne? Öyle bir şey mi varmış? <laughs> Niye güldünüz lan? Ben güldüm mü? Sinirden güldüm. Banlarım bak. Banlayayım mı? Banlıyorum bak. Aha banladım. Şimdi Çinlilerin uçan arabasına bakıyoruz. Bir tane leblebi yiyeyim burnumdan. Ya bu ne ya? Neyse işte. Bu koşuşturmacalar moşuşturmacalar peşindeyim. Ne yapacağım bilmiyorum. Sabahleyin de bilgisayar bozuldu. Bilgisayar bozuldu. Meğerse bozulmamış. <laughs> Nedir benim bu ne ya? Yeter. Bu nedir ya? Ay ya. Ay, ay. Sabahleyin bu videoyu çektim.
Trafikte durdum. Şu anda saat yedi kırk beş.
Kaç şu an yirmi iki on iki. yirmi iki yirmide sekiz dakika sonra spam yapmayın. yirmi iki dakika. Ya kardeşim spam yapmayın diyorum. Banlamıyorum diye salak salak ya. Ya biri yapıyor, diğeri ondan güç alıyor. Diğerinden alıyor, diğerinden alıyor. Yeter be. Sikeceğim ha, siktirin gidin lan siz de. Amınıza koyayım ya, böyle sikeceğim yapacağınız işi alın. Benden size size o kadar saygı ya. Böyle saygısızlığa böyle saygı amına koyayım. Al lan siktir git lan. Siktir git. Gel buraya sen de. Siktir git lan sen de. Siz de uğraşamam ya. Akşam akşam insanlar burada bana geliyor. Sizin mallıklarınıza uğraşacağım. Siktir git lan sen de. Gel buraya. Başka kim var? Hadi yürü.
Şimdi biraz uzay haberleri falan bakalım isterseniz. Space News falan bakalım. Ee, bakın böyle bir uçak yapmışlar.
Schöne Farben, schöner Türöffner und unten
Allah Allah.
dann auch nochmal ein bisschen Platz.
Hani oraya bir U S B koyabilirlerdi.
Anlage gibt's dann auch noch dazu.
Şey U S B. Hani en azından U S B bir. Bir U S B sıfır, U S B bir falan. Bilmiyorum. Ee, U S B, U S B bir sıfır. bir sıfır diye bir şey var mı? Bir iki üç gündür falan. Böyle bakıyor kız. Troll yok, Bağkur istisna indirim. Yemin et vallahi ama Allah'ıma kitabıma. Yemin et be. Sonunda. Bir de bir şey daha var. Dikiz